Sevgili Mutfak'tan kıymetli takipçilerime yeni bir tarifle yeniden merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere şifası saymakla bitmeyen kuşburnu marmelatı tarifiyle geldim. Özellikle kış aylarında çocuklarınıza kahvaltılık çikolata yerine bile tercih edebileceğiniz ve dediğim gibi şifası saymakla bitmeyen oldukça vitaminli bir marmelat oluyor. Hiç vakit kaybetmeden hemen marmelatımızın tarifine ve yapılışına geçmek istiyorum. Ben bugün marmelatımın yapılışı için 3 kilogram kuşburnu kullanacağım. Öncelikle almış olduğum meyveleri güzelce tekrar tekrar yıkadıktan sonra bol suyun içerisinde en az 4 saat kadar dinlendirdim. Dinlendirdikten sonra bulunduğu suyun içerisinden süzerek başka bir kaba aldım. Tekrar tekrar akan suyun altından güzelce temizlendiğinden emin oluncaya kadar yıkadım. Suyun içerisinde bekletmemizde ve tekrar tekrar yıkamamızdaki amaç ilk önce kuşburnunun üzerine yapışan kirler varsa yumuşayarak daha rahatlıkla çıksın. Ardından da eğer içerisinde meyve kurdu oluşmuşsa onlar da suyun içerisinde dinlenme esnasında suyun yüzeyine çıkacaktır. Bu arada hemen şunu da belirteyim. Daha önce kuşburnu marmelatı yapmamış ve almamış arkadaşlar için kuşburnu alırken dikkat etmeniz gereken en önemli husus, kuşburnu kendi arasında erkek ve dişisi diye iki çeşide ayrılıyor. Şu anda benim kullanmış olduğum kuşburnu çeşidine erkeği deniliyor. Oldukça iri ve içerisi bol çekirdekli bir türü. Eğer mümkünse daha zayıf ve dişisi dediğimiz çeşidinden bularak almanızı tavsiye ederim. Çünkü 3 kilogram kuşburnudan ne kadar marmelat elde edeceğiniz kullandığınız kuşburnunun cinsine bağlı olarak değişiyor. Özellikle dişisi dediğimiz kuşburnular çok daha verimli, çok daha bereketli oluyor. Bol suyun içerisinde yıkayıp dinlendirip ardından tekrar tekrar güzelce yıkayıp tamamen süzdürmüş olduğum kuşburunları şu an videoda gördüğünüz gibi burnundaki çiçeklerini keserek ve eğer varsa kökündeki sap kısımlarını da keserek güzelce temizliyorum. Bu işlem tek elden yapıldığı için ne kadar hızlı olursam olayım gene de 1,5 saat sürdü 3 kilogram kuşburnunun çiçeklerini ayıklamak. Bazı arkadaşlar çiçeklerini ayıklamadan da yapıyorlar. Eğer arzu ederseniz çiçeklerini ayıklamaya üşeniyorum diyorsanız da çiçekli halde de haşlayabilirsiniz. Ben mutlaka çiçeklerini ayırmayı seviyorum. Çünkü marmelatı hem daha açık renkli, daha parlak oluyor. Hem de her bir meyve elimden tek tek geçtiği için içerisinde çürüğü, kötüsü varsa ayıklama imkanım oluyor. Şimdi her bir kuşburnunun ucundan çiçeklerini kesip aldıktan sonra derin bir tencere içerisine meyveleri aktarıyorum. Üzerine kuşburnunun üzerine 4 parmak geçecek kadar su ilave ediyorum.
Ardından tencereyi ocağa koyacağım ve kaynamaya bırakacağım. Kaynarken de sık sık karıştırmayı ihmal etmeyin lütfen. Kaynayıp pişip koyulaştıkça dibine tutma ihtimali de çok yüksek oluyor. Bu nedenle tencereyi ocağa bırakıp başından çok fazla ayrılmayın. Haşlanma esnasında da sık sık kaşığın tersiyle şöyle bir meyvelerin üzerine bastırın. Eğer kolaylıkla eziliyor ve yumuşamışsa ocaktan alabilirsiniz ama hala diri ise ezerken zorluk çekecekseniz haşlamaya devam edin lütfen. Özellikle haşlarken eğer suyu azalmışsa da yanınızda kaynar halde su bulundurun. İhtiyaç halinde 2-3 bardak kadar kaynar su ilavesinde bulunabilirsiniz. Eğer susuz bırakırsanız yine dibinin tutma ihtimali çok yüksek oluyor çünkü. Ben meyvelerimi harlı ateşte toplamda 1,5 saatte haşladım. Eğer arzu ederseniz meyvelerinizi düdüklü tencerede de haşlayabilirsiniz. İşiniz çok daha kolay olacak. Ama yine aynı şekilde düdüklü tencerede haşladığınız meyveler marmelatını yaparken birazcık daha koyu renkli oluyor. Ben bugün marmelatımı en geleneksel yöntemlerle hazırlıyorum ama dediğim gibi arzu ederseniz sizler meyvesini düdüklü tencerede haşlayabilirsiniz. Daha önce kanalımda paylaşmış olduğum kuşburnu marmelatı videomda ben de düdüklü tencerede haşlamıştım. Fikir olması açısından arzu ederseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. 1 saatlik kaynatma süresinin ardından suyu biraz azalmış, meyveler hala diriydi. Ben içerisine 2 su bardağı kadar kaynamış su ilave ettim ve tekrar haşlamaya devam ettim. Şimdi 1,5 saat oldu ve yeteri kadar yumuşadı artık meyvelerim. Hemen şöyle kaşığın tersiyle ezerek sizlere de bir göstermek istiyorum. Bu aşamadan sonra hemen ocağımın altını kapatıyorum ve tencerenin de kapağını kapatarak kendi halinde en az bir yarım saat kadar dinlendireceğim. Ardından marmelatımı ilistirden geçirmeye başlayacağım. Hemen bu aşamada yine sizlere ufak bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Eğer arzu ederseniz işinizi kolaylaştırmak adına şu anda haşlamış olduğunuz meyvelerinizi tam bu aşamada blenderdan geçirerek ondan sonra ilistirden süzebilirsiniz. İşiniz biraz daha kolaylaşmış olacaktır. Daha önceki paylaşmış olduğum videomda ben düdüklü tencerede haşlayıp blenderdan geçirerek hazırlamıştım. Bu sefer daha geleneksel yöntemlerle sizlere tarif edebilmek için elimde ezmeyi daha uygun gördüm. Derin bir tencerenin üzerine uygun büyüklükte bir ilistir koydum. Haşlamış olduğum meyvelerden yeteri kadar koyduktan sonra ilk etapta bir cezvenin tabanıyla ezerek meyveleri patlattım. Ardından da elimde ezerek meyvelerin tamamen çekirdeklerinden arınmasını ve suyunun alta geçmesini sağlıyorum.
Bu işlemi yapmadan önce haşladığınız meyveleri tamamen soğutmayın ama el yakmayacak sıcaklığa gelmesi için de biraz bekletin. Ardından avucunuzun içerisine almış olduğunuz meyveleri biraz sıkarak, biraz da ilistir üzerinde ileri geri yaparak meyvenin püresinin çekirdeklerinden tamamen ayrılarak alta geçmesini sağlayın. Püresinden tamamen arındırmış olduğunuz çekirdekleri de kesinlikle atmıyoruz. Bir kap içerisinde biriktireceğiz. Haşladığımız meyvelerin tamamı bittikten sonra bu çekirdekli kısmı birazcık su ilave ederek tekrar ilistirden geçireceğiz. Şu ana kadar yapmış olduğumuz işlemleri numaralandırırsak eğer ilk işlemimiz meyveleri güzelce yıkayıp burnundaki çiçeklerinden arındırmaktı. İkinci işlemimiz meyveleri su ilave ederek güzelce haşlamak. Üçüncü işlemimiz de haşladığımız meyveleri ilk olarak ilistirden geçirmekti. Şimdi dördüncü işlemimize geçiyoruz. İlk olarak ilistirden meyveleri geçirdik, altına püresini aktardık. Şimdi elimizde kalan çekirdekleri tekrar ılık su ilave ederek, azar azar su ilave ederek tekrar ilistirden geçirmeye çalışacağız. Yanıma biraz ılık su aldım. Şimdi çekirdeklerini geçirmeye başlayacağım. Meyvelerinden arındırmış olduğum çekirdeklerin yaklaşık 3'te 1'i kadarını ilistir üzerine aldım. Şöyle ilistirin deliklerini biraz kapatacak şekilde bastırdım üzerine. Yanıma almış olduğum ılık sudan ara ara ikişer üçer kepçe ilave ederek tekrar çekirdeklere bastırarak suyunun altına geçmesini sağlıyorum. İlistir üzerine almış olduğunuz çekirdekler ilk etapta oldukça turuncu görünüyor. Azar azar su ilave ederek sıktıkça çekirdeklerin rengi daha çok açılacak ve dediğim gibi meyvenin püresi üzerinden oldukça arınacak. Sadece geriye çekirdekler kalmış olacak. Sıkarken siz de bunu rahatlıkla gözlemleyebilirsiniz. Bu aşamada hemen bir püf noktası vermek istiyorum. Çekirdeklerini arındırırken mümkün olduğunca az su kullanmaya gayret edin lütfen. Eğer çok su kullanırsanız marmelatınız oldukça sıvı kıvamlı olacak ve koyu bir kıvam alabilmesi için kaynatma esnasında hem kaynatma süresi uzamış olacak hem de süre uzadıkça marmelatınızın rengi daha da koyulaşacaktır. Bu nedenle mümkün olduğunca az su kullanmaya gayret edin. Ben ilistir üzerine almış olduğum her çekirdek öbeğinde 4 maksimum 5 kepçe kadar su kullandım. Hemen suyla yıkanmış ve yıkanmamış olan çekirdeklerin arasındaki farkı da yakından gösterdim sizlere. Meyvenin özünden tamamen sıyrılmış bir şekilde artık bu aşamadan sonra geriye kalan çekirdekler tamamen çöp. Üzerinde herhangi bir işlem yapmaya gerek kalmadı. Bu aşamadan sonra direkt çöpe atabilirsiniz.
Marmelat yapımında şu an 4. aşama çekirdek yıkama aşamasındayız. Dediğim gibi bu aşamadan sonra artık çekirdeklerle tamamen işimiz bitiyor. Geriye kalan elde etmiş olduğumuz püreyi bu aşamadan sonra dikenlerinden ayırma kısmına geçeceğiz. Bu arada kuşburnu marmelatını çokça yapmayı düşünen arkadaşlar için, özellikle bilmeyenler için bir öneride bulunmak istiyorum. Özellikle mahalle aralarında yaygın olarak kuşburnu geçirme makineleri var. Eğer arzu ederseniz ve hijyeninden eminseniz haşlamış olduğunuz kuşburnuları götürerek o makineden çektirebilir. Çekirdeklerinden tamamen arınmış halde siz sadece püresini alıp evinize getirebilirsiniz. Diğer aşamaları kendiniz evinizde de gerçekleştirebilirsiniz. Ben az ölçülü yaptığım için ve özellikle de şu dönemde hijyeninden emin olamadığım için kesinlikle o yöntemi tercih etmiyorum. Evde kendim elimde ezerek püre haline getirmeyi daha uygun buluyorum. Sizler eğer çok ölçülü yapmak istiyorum veya kendim uğraşmak, tek başıma uğraşmak istemiyorum diyorsanız etrafınızda araştırın. Mutlaka kuşburnu geçiren bir yer bulacağınızdan eminim. Bu arada çekirdeklerinden tamamen arındırmış olduğumuz püremizi görüyorsunuz. Bu aşamadan sonra yine uygun bir tencere üzerine bir elek koyarak, ince sık dişli bir elek koyarak meyveyi tamamen dikenlerinden arındırmaya çalışacağım. Dikenlerinden arındırma çalışmasında da bu ilk aşama. İlk önce elek üzerinde bastırarak dikenlerinden ayıracağım. Ardından da temiz bir çoraptan geçirerek dikenlerinden ayıracağım. Bu işlem için de yine derin bir tencere üzerine uygun boyutta bir elek koyuyorum. Eleğin üzerine püre yapmış olduğum meyvemden bir miktar koyuyorum. Ardından yine özellikle eldiven takmayı ihmal etmeyin bu aşamada da. Bir miktar meyve püresi koyduktan sonra elimle bastırarak meyvenin altına geçmesini sağlıyorum meyve püresinin. Elek üzerinde de içerisindeki dikenli kısımları kalıyor. Birazdan geçirdikçe sizlere elimle toparlayıp dikenli kısmını da göstereceğim. Arkadaşlar özellikle bu marmelat gerçekten hem inanılmaz derecede lezzetli hem de başta söylediğim gibi gerçekten çok şifalı bir marmelat. Bu marmelatı sizler de yapmak istiyorum diyorsanız kesinlikle uygulamış olduğum hiçbir işlemi atlamayın ve dediğim gibi her bir püf noktasına da mutlaka uyun lütfen. Aksi halde marmelatınızı pişirdikten sonra tattığınız ilk anda büyük bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Biraz evvel de söylediğim gibi şu an çekirdeklerinden ayırdığımız marmelatı dikenlerinden ayırmaya çalışıyoruz. Bu aşamadan sonra da elde etmiş olduğum elek altında kalan püreyi bir de temiz ve yeni bir ince çoraptan geçirteceğim. Bu işlemi daha önce paylaşmış olduğum videomda da uyguladım. Altına ne gerek var diye yorum yapan arkadaşlar oldu. İşlem sonunda elde etmiş olduğum çekirdekli ve dikenli kısımları da sizlere göstereceğim. İnce bir elekten geçirdiğim halde çorabın içerisinde kalan dikenleri de gözünüzle göreceksiniz ve gerçekten hayret edeceksiniz.
Çorap dediğim zaman içinizden pek çok arkadaşımızın iyi dediğini duyar gibi oluyorum ama ben çorap kısmına gerçekten takılmıyorum. Çünkü benim için herhangi bir tekstil ürününden farkı yok. Örneğin peynirimizi, yoğurdumuzu süzdürürken kullandığımız veya tarhanamızı üzerine döktüğümüz bezlerden hiçbir farkı yok. Mutlaka ama mutlaka daha önce kullanılmamış yeni bir ve özellikle yırtıksız bir çorap kullanmaya gayret edin. Adının çorap olması onun ince bir tül parçası olduğu gerçeğini değiştirmez. Lütfen bu gözle bakın. Bir taraftan detayları verirken diğer taraftan da yine dikenlerinden arındırmaya devam ediyorum. Dikenlerini yıkarken 1 litreden çok çok daha az su kullandığım için şu an pürem oldukça yoğun kıvamlı. Kuşburnu marmelatı yapımı sırasında şu an elde etmiş olduğumuz yoğun kıvam bir marifet göstergesidir. Bunu özellikle kuşburnu marmelatı yapan arkadaşlarımız çok çok iyi bilir. Ne kadar yoğun kıvamlı geçirirseniz marmelatınız o kadar çabuk kaynayacak, çabuk koyulaşacaktır. Çabuk kaynadığı için de çok fazla rengi kararmayacaktır. Aslında marmelatı koyu kıvamlı geçirmiş olmanın lezzetine pek bir artısı da eksisi de yok. Ama sizlere kolaylık açısından özellikle marmelatınızı pişirirken yoğun kıvamlı olduğu için çok çabuk koyulaşacak ve çok uzun süre karıştırarak kaynatmak durumunda kalmayacaksınız. Sizlere sağladığı en büyük kolaylık bu olacak. Artık 5. olarak dikenlerinden ayırabilmek için elekten geçirme işlemimizin de sonuna geldik. Dediğim gibi bu aşamadan sonra 6. olarak da çorap içerisinden geçireceğiz ve dikenlerinden son kez arındırmış olacağız. Her aşamadan sonra daha pürüzsüz bir kıvam aldığını da rahatlıkla gözlemleyebiliyoruz. Şimdi kullanmadan önce almış olduğum çorapları Arap sabunuyla güzelce yıkayacağım. Eğer varsa sizler de mümkünse Arap sabunu ve ılık suyla yıkayarak kullanmanızı tavsiye ederim. Yıkadıktan sonra da kullanma aşamasında eğer varsa evde mutlaka birisinden yardım almanızı tavsiye ederim çorabın ağzını açabilmek için. Eğer yanınızda kimse yoksa da sizler de benim gibi uygun bir kap içerisine takarak doldurmaya başlayabilirsiniz. Ben dediğim gibi yanımda çorabı tutabilecek kimse olmadığı için ağız kısmı geniş olsun diye bir sürahinin içerisine oturtarak çorabı sürahiye takarak doldurmaya başladım. Bu nedenle de sadece sürahinin içerisinin aldığı kadar meyve püresi doldurmuş oldum tek seferde. Eğer sizler yanınızda yardımcı olabilecek, çorabı tutabilecek birisi varsa elde etmiş olduğunuz pürenin tamamını tek seferde çorabın içerisine doldurabilirsiniz.
Yeteri kadar meyve püresi koymuş olduğum çorabın şimdi ağız kısmını toparlıyorum. Sürahinin içerisinden alıp tencerenin içerisine oturtuyorum. Ardından elimle bastırarak çorabın içerisinden meyve püresinin dışına taşmasını, dışına çıkmasını sağlıyorum sıkıştırarak. Özellikle hazırlamış olduğunuz kuşburnu marmelatını bebeklere ve çocuklara yedirecekseniz kesinlikle çorap içerisinden geçirerek içerisinde hiçbir şekilde dikeninin kalmadığından emin olmanızı tavsiye ederim. Bu işlemi daha önce uygulamadıysanız evet gerçekten biraz zor bir işlem oluyor ama yaptıktan sonra inanıyorum ki bana dua edeceğiniz, teşekkür edeceğiniz bir yöntem oluyor. Daha önceki paylaşmış olduğum videomda çorap içerisinden çıkan dikenli kısmın kötü göründüğü için göstermek istememiştim. Ama neden göstermediniz diye soran çok fazla arkadaşım olmuştu. Bu nedenle bu sefer sizlere içerisinden çıkan dikenli kısmını da göstereceğim. Bu arada daha önce kuşburnu marmelatı yapmamış ama yapmak isteyen arkadaşlar için elimden geldiği kadar her bir detayını ve her bir püf noktasını sizlere aktarmaya çalıştım. Video sürem biraz uzun oldu. Lütfen hakkınızı helal edin. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz yoruma benim için bir kalp ya da bir çiçek bırakırsanız çok mutlu olurum. Beğen tuşuna basmayı da unutmayın lütfen. Çorap içerisinden geçirdiğim pürenin içerisinde kalan dikenlerini görüyorsunuz arkadaşlar. İncecik bir süzgeç içerisinden geçirdiğimiz halde dediğim gibi tamamen dikenlerinden kesinlikle arınmıyor ve bu görmüş olduğunuz yoğun kıvam tamamen dikenden oluşuyor. Ben şimdi bu çorabı atacağım, diğer çorabı kullanacağım. Ellerimde güzelce yıkayacağım ki içerisine tekrar bir diken karıştırmayayım diye. Geriye kalan meyve püresini de yeni bir çorap içerisine doldurdum tekrar. İşimi biraz kolaylaştırabilmek adına da tencerenin üzerine bir süzgeç koydum. Üzerine bastırarak geriye kalan meyve püresini tekrar çorap içerisinden geçirmeye devam ediyorum. Geriye kalan pürenin tamamını çorabın içerisine koyduğum için ağız kısmı elimden kurtulursa emeklerim ziyan olur diye çorabın boğaz kısmını düğümlemiştim. Hemen onu şöyle keserek yine içerisinde kalan kısmını sizlere göstermek istiyorum. Yine ikinci kez çorabın içerisinden çıkan dikenleri de hemen şöyle göstereceğim ve artık marmelat yapımında püreyi çekirdeklerinden ve dikenlerinden arındırma işleminin sonuna geldik ve son işlemimiz olan kaynatma işlemine geldi sıra.
Artık hiç vakit kaybetmeden tencereyi ocak üzerine alacağım ve sürekli karıştırarak, karıştırmayı hiç bırakmadan istediğim yoğunluğa ulaşıncaya kadar kaynatacağım. Şu ana kadar 7 işlemden geçirerek elde etmiş olduğumuz püremiz. Bunlar da ilk önce meyvesinden arındırıp ardından yıkayarak çıkarmış olduğumuz çekirdekler. Peşinden elekten geçirerek sıyırmış olduğumuz diken, ardından da ince çoraptan geçirerek ayırmış olduğumuz dikenler. Sabahtan bu yana sarf etmiş olduğumuz emeğimizin ve çabamızın karşılığı olarak yavaş yavaş mutlu sona doğru yaklaşıyoruz. Şimdi tenceremi ocak üzerine koyuyorum. Sabahtan bu yana türlü çeşit emekle ortaya çıkarmış olduğunuz ürününüzün heba olmasını istemiyorsanız bu aşamadan sonra kesinlikle karıştırmayı bir an bile bırakmamanız gerekiyor arkadaşlar. Karıştırırken kaşığın değmediği nokta olursa o kısımda bile marmelat birikiyor. Hızlı bir şekilde dibi tutuyor. Lütfen kesinlikle ama kesinlikle karıştırmayı ihmal etmeyin pişirirken. Ocağa koymuş olduğunuz marmelatınız kaynamaya başladığı andan itibaren içerisine damak lezzetinize uygun miktarda şeker ilave etmeyi unutmayın. Ben toplamda 200 mililitrelik klasik su bardaklarıyla 5 su bardağı toz şeker ilave ettim. Bizim damak lezzetimiz için gayet uygun geldi. Sizler arzu ederseniz daha az veya daha fazla şeker ilavesinde bulunabilirsiniz. Bunu da lütfen 3 bardaktan sonrasını tadarak gerek duydukça ilave etmeye özen gösterin. İlk başta oldukça yoğun kıvamlı olan marmelatınız şeker ilave ettikten sonra kıvamı biraz incelecek, biraz daha sıvı bir hal alacak. Ama kaynatmaya devam ettikçe yine kıvamı koyulaşacaktır. Aynı zamanda şeker ilavesinden sonra daha parlak bir renk, daha parlak bir görünüm de elde edeceksiniz. Kuşburnu marmelatını kaynatırken de kıvamını tamamen isteğiniz doğrultusunda ayarlayabilirsiniz. Zaten çok sıvı kıvamlı bir marmelat değil. Hazırlık aşamasında dediğim gibi yoğun kıvamlı olarak hazırladık. Aralarda bir kase içerisine koyup biraz soğuttuktan sonra eğer kıvamı size uygun gelirse kavanozlara doldurmaya başlayabilirsiniz. Ben zaman zaman ekmek batıracak kıvamda, yani oldukça sıvı kıvamlıyken alıyorum. Bazen de kahvaltılık çikolata gibi ekmeğe rahatlıkla sürülebilecek kıvamda olsun istiyorum. Geçen seneki marmelatım oldukça sıvı kıvamlıydı. Bu senekini birazcık daha yoğun yapmak istedim. Geçen senekine kıyasla biraz daha uzun süre kaynattım ve yoğun bir kıvam elde ettim.
Marmelata ilk başta 4 bardak şeker ilave etmiştim. Şeker eriyip lezzetini kontrol ettikten sonra içerisine 1 bardak daha şeker ilavesinde bulunmaya karar verdim. Başta da söylediğim gibi toplamda 5 bardak şeker kullandım ben. Yoğun kıvamlı veya daha akıcı kıvamlı hazırladığınız zaman özellikle merak edenler için hemen belirteyim. Lezzetinde herhangi bir fark kesinlikle olmuyor. Eğer daha sıvı kıvamlı iken alırsanız marmelat miktarınız birazcık daha fazla olmuş oluyor sadece. Bu arada tencerenin içerisinde karıştırma esnasında tencerenin kenarlarına doğru marmelat yükseliyor. Ara ara uygun bir spatula ile o kısımları da tencerenin içerisine dahil ederseniz kenarlarında kabuk tutarak yoğun bir kıvam almayacak. Malzemeniz ziyan olmadan hepsi de eşit kıvamda kaynayacaktır. Ocağın büyük gözünde orta ateşte toplamda sürekli karıştırarak yarım saat boyunca kaynattım marmelatımı. Dediğim gibi başta ilave etmiş olduğunuz su miktarına bağlı olarak, yani marmelatınızın kıvamına bağlı olarak kaynatma süresi de mutlaka değişiklik gösterecektir. Süreye takılmadan kendi istediğiniz kıvamı yakalayıncaya kadar karıştırarak kaynatma işlemine devam edin lütfen. Kaynatma işlemini de ocaktan aldıktan sonra marmelatınız tamamen soğuduktan sonra kıvamının tıpkı reçellerde olduğu gibi daha da yoğunlaşacağını, daha da artacağını düşünerek ayarlayın lütfen. Yavaş yavaş videomun sonuna doğru gelirken ufak da bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz ve videoma tesadüfen denk geldiyseniz kanalıma abone olarak, videolarıma beğeni ve yorum yaparak bana ve kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak tariflerimizin daha çok arkadaşımıza ulaşmasına yardımcı da olabilirsiniz. Kuşburnu marmelatımın kıvamını ve rengini yakından görüyorsunuz. İnanılmaz derecede güzel oldu. Bu aşamadan sonra daha fazla kaynatmayacağım. Hemen ocağın altını kapatacağım ve hiç vakit kaybetmeden öncesinden kaynar suyla yıkayıp güzelce kurutmuş olduğum kavanozlarımın içerisine marmelatımı dolduracağım. Marmelatınızı kavanozlara doldurup kapağını sıkıca kapatıp ters çevirip o şekilde uyutma yöntemiyle eğer vakumlarsanız serin bir yerde yaklaşık 2 sene kadar bile dursa marmelatlarınız bozulmadan rahatlıkla dayanacaktır. Ama tüketmek için kapağını açtıktan sonra kesinlikle buzdolabında bekletmenizi ve olabildiğince kısa sürede tüketmenizi tavsiye ederim. Açtıktan sonra kullanım kolaylığı sağlasın diye hızlı bir şekilde tüketebilmek için mümkün olan en küçük boyutlu kavanozları kullanmanızı da tavsiye ederim. Açtıktan sonra geriye kalan malzemeniz çok fazla ziyan olmadan en azından hızlı bir şekilde tüketebilirsiniz bu sayede.
Temiz ve kuru kavanozların içerisine yeterli miktarda kuşburnu marmelatı koyduktan sonra eğer kavanozun ağız kısmına bulaşan olmuşsa mutlaka bir peçete yardımıyla temizleyip kuruladıktan sonra yine yeni ve temiz kuru bir kapakla iki ileriye bir geri tekniği ile sıkıştırarak kavanozlarımın kapağını kapatıyorum. Biraz evvel de söylediğim gibi sıkıca kapattıktan sonra ters çevirerek düz bir zemin üzerine kavanozlarımı bırakıyorum. Tıpkı yoğurt mayalarken yaptığımız gibi üzerlerini örteceğim ve ertesi gün kavanozlar tamamen soğuyuncaya kadar olduğu yerde kımratmadan dinlendireceğim. Marmelatın sıcaklığıyla kapaklar da vakumlanmış olacak bu şekilde. Ben başta da söylediğim gibi bu sene ekmeğe sürmelik oldukça koyu kıvamlı olarak hazırladım marmelatımı ve videoda görmüş olduğunuz kavanozlarla toplamda 8 kavanoz marmelat elde etmiş oldum. 7 tanesini kavanozlara doldurup ters kapattıktan sonra geriye kalanını da soğutunca hemen tüketmek için ayırdım. Videomun başında da belirttiğim gibi elde etmiş olduğunuz marmelat miktarını biraz da kullandığınız kuşburnunun cinsi belirleyecektir. Ayrımını yapamayan arkadaşlar için erkeğini ve dişisini bir tabak içerisinde ben ayırdım sizler için. Videomun sonuna görsel olarak ekledim. Oradan bakarak fikir edinebilirsiniz. Alırken en azından erkeği içerisinde daha az olan kuşburnuyu tercih edebilirsiniz. Ben de eğer dişisinden bulabilseydim şu an o kadar emeğin karşılığında elde etmiş olduğum marmelat miktarı elbette daha fazla olacaktı. Ama buna da şükür diyorum. Rabbim ağız tadıyla cümlemize hazırlıklarımızı yemeyi nasip etsin sevdiklerimizle birlikte. Bugünlük de benden bu kadar. Keyifle hazırlamış olduğum bir videonun daha sonuna geldim. İnşallah sizler de keyifle izlemişsinizdir. Tarifimi elimden geldiğince ve dilimin döndüğünce tüm detaylarıyla sizlere aktarmaya çalıştım. Söylemeyi unuttuğum veya merak ettiğiniz başka bir şey olursa yorum kısmında sormaktan çekinmeyin lütfen. Elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışırım. Ne kadar hızlandırsam da dediğim gibi detayları atlamamak adına video sürem biraz uzun oldu. Hakkınızı helal edin lütfen. Yepyeni tarifler ve yepyeni videolarla tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.